Konuşun bakalım şimdi.
Ne konuşacağım?
Hadi. Bunu canlı şimdi film olarak kaydediyorum. Konuşun. Hadi ya röportaj yapıyoruz. E nasılsınız bakalım?
Konuşacak lafım varsa.
He.
Biri Fadime bibim, biri de Güllü bibim.
Ne yapalım konuşun konuşun da. He ya.
Bu babamın bacısı, bu da babamın bibisinin
İki
Bay,
kızı.
kızı,
bay,
Değil mi?
kızı, kızı, bacısının kızı.
He? Dayı bibi çocuklar yani. Hadi bakalım bunu şey atacağım ha internette. Bu ebedi hatıra kalacak.
ne konuşuyorum ben? Ben de bilmem.
E nasılsınız bakalım?
İyi Allah'a şükür, iyi.
Allah iyilik versin.
Amin cümlemize.
Allah iyilik versin. Sen nasılsın bibi?
İyi Allah'a şükür.
Ha bu görüntüler ebedi kalacak.
İyilik diye iyi olalım.
İnşallah inşallah.
Allah iyiliklere şey kabul et.
Allah sağlık sıhhat versin sizlere.
Mustafa öldükten sonra da bunlar lazım sana.
Bu bu buna kalacak bu resimler.
Bunlar kalır sana orada konuşun onun bunun yanında.
Bunu değil, her kişinin yanında kalacak.
Tanıyanlar.
Ben bunu zaten şey yapacağım yani.
He?
Bilgisayar aktaracak.
Ee, bilgisayara atacağım böyle depo şeyim var benim hard disk'im var biliyor musun?
Her kişi görecek, her kişi.
Böyle depoluyorum orada. Orada ebedi kalacak bu görüntüler.
He ya.
Her kişi görecek yani. Zeki'nin de görür.
Evet evet. Evet. Bu konuşmalarınız canlı halde şu şekilde zaman gelecek 10 sene 50 sene sonra şey olacak yani.
Heh, bak.
Ölenler öyle yatıyor, konuş gösteriyorlar hep ölenleri şimdi.
Allah gecinden versin, Allah sağlık sıhhat versin. Bu da Nazım eniştemiz, kulübümün
He.
Hadi iki türkü söyle hadi.
He?
İki türkü söyle, şu iki gazel söyle hadi.
Kitil'in Nazım amcamız, eniştemiz
Tamam güzel söyledi ya.
Buna, buna mı söyleyeceğim?
aynı zamanda. He söyle.
Bak sen şimdi.
Vallahi hadi bir hatıra olsun hadi.
Evet burada burada da duran eniştem var.
Bizim köylü iki gitti, ikisini İsmet güttü.
Bak
Şimdi
Bozbuzağı da soğulukta gitti. Acep davarları kırıldı mı?
bak gördün mü bak işte böyle olacak.
Hadi sen de sıra.
Kim söylüyor?
Mustafa.
Buyur.
Mustafa, Karacaoğlan bir gün bir mezarlıktan geçerken bakmış ki
Ha?
Ha şöyle.
bir gelin ağlıyor öyle biliyor musun?
Evet.
Dolanıyor mezarın başında. Ulan şu geline demiş bir sorayım bakalım. Anası mı öldü, babası mı, kardeşi mi öldü demiş şimdi.
Hı hı.
Oradan aldı bakalım ne dedi geline şimdi diye.
Evet. Hadi bakalım inşallah.
Eee çufalar giymişin yastadır başın Kudretten çekilmiş karadır kaşın Ya baban mı öldü mü yoksa kardeşin Ah gözüm ne dolanın mezerini Ya şimdi aldı gelin şimdi buna.
Evet.
Eee çuvalar giymişim yastadır başım Kudretten çekilmiş karadır kaşım Ne babam öldü mü ne de kardeşim Bir yer için dolanırım
Sen.
mezerini. Yeter mi ya?
Ben tutayım da sen de otur.
Söyle, söyle.
Ben, ben tutayım.
Şöyle bakalım, şöyle.
Çıkarma söyle işte hadi.
Eee güzel sen de Bu ellere geldin gelini, hiç yüzün gülmez mi
Otur sen otur.
gülelini? Kaç yıl oldu senin yerin ölelini? Kaç yıl oldu mu senin yerin ölelini? Gözümle dolanın mezerini. Aldı gelini yaşını.
Evet.
Ben de bu ellere geldim gelini, hiç yüzün gülmez gülelini. Yedi yıl oldu benim yarım öleli. Yedi yıldır dolanırım mezarını. Ya sana hatıra kalsın bu.
İnşallah her bunu
Ha, bunu, bunu söyle söyle beni hatırla ben yarın ölür giderim ha.
Ziyaettin Gil'e atarım ben bunu şeyden MSN'den. İnşallah onlar dinleyecekler.
Bak ne ben söyleyeceğim.
Onlarda da var.
Evet.
Şey almış, vermiş onlara.
Öyle mi?
Bizim Yusuf'un var.
Evet evet. Ben atarım şeye oradan bilgisayardan.
Bir sefer de o söylüyor. O söylüyor.
CD'ye bunu yüklerim.
İşte burada şey aldıydı, Reşit burada aldıydı tümden bu söylediklerimizi.
Veririm onlara şeyden. İnşallah. Hı hı. Evet.
Götürmüş bizim internete de oraya yerleştirmiş ya Yusuf'un şeyine.
Evet, evet.
Orada da var şey.
Kayseri'den aldım Almanya'nın metini.
Evet.
Çok bulunur dediler manda sığır etini.
Manda sığır.
He.
Her hafta getirirler içi ihtiyatını.
Hı?
Almanya, Almanya, benim gibi damat.
Buna
Bulamanya.
Ne güzel işte bak.
Ya.
Söyle bakalım.
Metin, Metin vardı, Metin Türk özünü biliyor musun?
Kayseri ya.
Söyle söyle birisi daha söyle.
Söyle işte söyle.
Hadi.
He?
Çok güzel klip oluyor. Gerçekten bak şey oluyor yani röportaj.
Bir de bay bay neydi arada? Neşeli dur biraz.
Evet burası burası bu röportaj bu görüntüdeki olan görüntülerimiz Aşağı Yahyasaray Köyü'nde Duran Öztürk'ün evi.
Buyurun.
Eniştemiz Duran Öztürk'ün evi. E, Burada e, şu görüntüdeki olan Duran Öztürk e, eniştemiz bu Kitil'in Nazım eniştemiz Nazım Tek ismiyle o da burada köyde kalıyorlar.
Hatıra çektiriyor.
Emekliler bunlar Avrupa'dan. Burada yazlık yaptılar evlerini. Yazın buradalar. Kışın Kayseri'deler. Bu da Güllü bibim, Nazım eniştemizin hanımı, babamın bibisinin kızı, benim de bibim oluyor. Ondan sonra bunlar da buradalar. Ziyaettin Gil'in falan babası işte Zeki'nin Ziyaettin'in bunlar. Annesi. Burada geçiyoruz. Burada bibim var. Fatma bibim. Bu da babamın bacısı yani. Öz bacısı.
Şeref Hoca'nın bacısı.
Burası bir familya. Aynı aile, aynı şey işte kabile diyelim yani eski deyimle. E Ben de bunların hepsini yeğen olurum sonuçta. Bir hatıra olaraktan görüntü aldık. İnşallah bunu zamanla zaman zaman bakıp e, izleyeceğiz. Allah sağlık sıhhat versin hepsine de. Allah uzun ömür versin. Bir anı ha.
1900 2011 tarihinde bunları Size hatıra ediyoruz.
Hı. 1900 kaç şimdi?
2011.
2011'in e, 18 Haziran değil mi? 18 Haziran Cumartesi gününde Yozgat Çayıralan Aşağı Köyü'ndeyiz. Baraj olan köy burası. Güzel bir röportaj oldu. Al bakayım ya şuraya beni de al. Bu röportajı yapan Mustafa Yücel ben de şurada görüntüye yer almak için tutturuyor. Oturuyorum ha şöyle.
Bir türkü de sen o.
Ha, tamam beni de çek şimdi. Görüyor musun?
Hı hı.
Görüyorsan tamam ağır ağır gezdiriyorum şöyle.
Yani Mustafa'yı çekiyor. Hepsi bizde misafirler.
Çekiyor.
Evet. Ankara'dan geldik.
Hoş geldiler, sefa geldiler.
Dedim hı.
Sohbet ediyor, oturuyor. Bundan iyisi can sağlığı. Allah can sağlığı versin.
Evet.
Çok mutluyuz bugün, neşeliyik. İnşallah Allah tekrar nerdirir. Akrabalarımız, ailelerimiz.
Dolaştı şöyle çocuklar da ağır ağır şöyle ağır ağır gezdir.
Aha bu kızımız.
Ha.
Gelin, gelin sen niye kaçıyorsun?
Kamera çekti.
Hadi bay bay et kızı.
Adamların ayakları göğe gelmiş.
Bay bay et hadi bay bay et. Bir de gül gül.
Öyle mi?
Çekilmişse havaları yerde.
Gül. Gül seni çekiyorum bak gül.
Çiçek bir yere, çiçek bir yere.
Gül gül.
O yana, o yana, oraya bak.
Dur bir de bir de televizyon alayım dur.
Bak ne güzel, bak, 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 bak. Allah.
Ne çiçekler açmış ya baba.
Ha.
Evet.
Ah, Allah konuş.
Getir bakalım bir de izleyek bakalım çektiğim şeyi.
Dur bakayım bir daha alayım seni. Mustafa yarın gideceğim mi?
Yarın inşallah gideceğiz.
Gitme Mustafa'm.
Abbas yolcu mecbur. Çalışıyor adam değil mi?
Mustafa'm burada neşeleniyorduk, iyi oluyordu ya.
Ee, biz iş adamıyız mecbur.
İyi sağlıkla git güle güle git var var varmaz telefon et bana.
Dört yıl sonra inşallah. Böylelikle inşallah şeyimizi tamamlamış olduk röportajımızı.